Eskide söylediğim gibi, eskide birinci sözün başında da eskiden kendime uzunca söylediğim zikir sözü diyor. Eskide söylediği kendisinin seyri sülukta yaşadığı haller mi? Yoksa eskide dediği eski sayı zamanı mı?
Eski sayı zamanda değil, o da değil. Şimdi bu vazifeli zatlar da seyr-i sülük falan olmaz. Seyr-i sülük normal tasavvuf yoluyla giden insanlarda olur. Biz şimdi meseleyi insanların anladığı manada anlatabilmek için seyr-i sülükün 2,5 ayda, 3 ayda, bunlar için seyr-i sülük bahse konu değil. Bir vazife için gelmiş, Allah o vazifeyi ona yüklüyor. Bunun için bir hazırlık devresi geçiyor. Yani Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a 40 yaşında geldiği gibi hazırlıyor yani. Hazırlıyor işte irhasat nereden? Çok hadiseler oluyor. Taşlar selam veriyor kendisine, ağaçlar yol veriyor. Öyle değil mi? Bulut gölge yapıyor. Bunlar peygamberlikten evvel. İşte Buhayra-i Rahib'in kehanetleri, şeyleri, ilmi hadisesi. Bunlar hepsi önceden hazırlık yapıyor yani. O güne hazırlıyor kendisini. Bu gibi zatlarda da böyle şey var. Yani bu böyle çığır açan insanlarda seyir-i sülük falan diye bir şey bahse konu olmaz. Bunlar vazifeli insanlar. Hem iyide hem kötüde. Yani şimdi Mustafa Kemal ta 1907'de Bulgaristan'da askeri ateşe olarak Büyükelçilikte bulunduğu zaman da, Osmanlı Büyükelçiliği'nde bulunduğu zaman da orada şarkiyatçı bilmem Nauf diye bir adama beraber oturmuş konuşuyorlar. Kayda geçmiş bunlar. Adam Mustafa Kemal ona diyor ki bu diyor bu imparatorluk yıkılacak. Kıyafet inkılabı yapacak. Avrupa kıyafetini yerleştireceğim oraya diyor. Laikliği getireceğim. Buna hepsini yazdırmış ona. O şarkiyatçıya. Tabii o zaman ciddiye almadım diyor adam. Yani bir askerin laf. Hem de yüzbaşı zannediyor o zaman ateşe. Yüzbaşı. Ya üsteğmen ya yüzbaşı. Bizim bildiğimiz rütbeyle asker, o Osmanlı'da adı nedir bilmiyorum. Şimdi gel zaman git zaman adam bunları 1925'te koyunca 18 sene evvel bu insanlar Allah özel yani hususi bir şeye kilitlenmiş yaratıyor yani. Oraya kilitlendiriyor onu. Yani şimdi mesela buraya bir fare varken bir fil sok, hiç tınmaz bile, gider filin sırtına çıkar. Öyle değil mi? Ama bir ufak kedi yavrusu sok buraya, fare nereye kaçacağını şaşırır.
Yani fil 10 ton, <laughs> kedi yavrusu götürüyor 300 gram, 500 gram, bir yarım kilo. Mesele o işte. Bu onun programlanması ona göre. Allah ona öyle bir program yüklemiş. Bu insanlar hedefinden şaşmazlar. Böylesi insanlar hedefinden, bunlar için seyir falan filan şey, ilmi ilahi bunlara ihsan olunur. İlmi zaruri. Bunlara ilmi zaruri ihsan olunur. Yani şerdekilerine de, hariçtekilerine ilmi ilahi veriliyor bunlara. Ya bir çocuğun anasından doğar doğmaz memeyi emmesi gibi. O ilmi o çocuğa kim vermiş yani? İlm, o bir tasarruftur onda. Allah onun kabiliyetini öyle yaratmış. Hemen ağzıyla meme arıyor. Doğar doğmaz. İlm ilahi bu işte. Buna ilmi zaruri. İlmi zaruri ise. Mesela bağırsağın çalışması bir ilmi zaruridir. Eğitim neticesi değildir yani. Kalbin çalışması bir ilmi zaruridir. Allah o programı ona yüklemiş. Bu çalışmayla falan eğitimde değildir. Bu gibi çığır açan insanların hedeflerine kilitlenmesi böyledir. Bunlarda böyle seyir sülük vesaire şey yapma. Ama insanlara bir şekilde anlatmak lazım. Bunu anlatabilmek için işte bunu kullanıyoruz yani. Yoksa böyle değildir yani. Bunların <laughs> vazifeli insanlar. Yani onun kafasına kim soktu? Osmanlı paşası bu. Osmanlı medreselerinde büyümüş. Osmanlı mekteplerinde okumuş. Onun gibi binlerce, on binlerce subay var. Allah onun kafasını programlamış. Bunları yapacak. Devamlı onunla meşgul. Hedefinde o var. 1912'de onu söyledim birkaç defa. Mustafa Osman Efendi anlattı bana. Dedi bunlar Trablusgarp Harbi'nde Libya'da harp ederken dedi Osmanlı paşası, Osmanlı askeri Mustafa Kemal. Libya'da Trablusgarp Harbi'nde bulunmuş. Orada diyor giderken böyle çölde sapa bir yerde bir adam gelin diyor size remil atayım. Falınıza bakayım yani. Aldırmıyorlar. Ya gelin diyor ya. Cebinizde 5 kuruş da mı yok diyor. Gelin bir remilinize, şeyinize, falınıza bakayım. Ok atıyormuş böyle, sepiyormuş. Mustafa Kemal demiş ya pek. Tutmuş birkaç kuruş atmış, hadi bizimkine bak demiş. Adam atmış, ondan sonra dönmüş bakmış. Hiç mümkün değil bu demiş ya. Adam, onu açan adam. Silmiş. Yeniden atmış. Asla olamaz böyle şey demiş. Yine kapatmış. Tekrar atmış. Mustafa Kemal demiş nedir? Olamayan nedir ki sen demiş ne silip silip yapıyorsun? Demiş sen bir imparatorluk yıkıyorsun.
Oho, biz onu yıktık da geldik demiş. Sen onun için bozuk duruyorsun demiş. Biz onu yıktık da geldik. Ne diyeceksin? Yani onun gibi Hazreti Bediüzzaman da doğduğu andan itibaren onunla mücadele sistemi üzerine yaratılmış. O da öyle. O da bu tarafta öyle. Ne diyeceksin? Allah Musa'yı, Hazreti Musa Aleyhisselam'ı öyle yaratmış, onun kadar Firavun'u böyle yaratmış. İbrahim öyle yaratmış, Nemrud'u böyle yaratmış. Askerde bir arkadaşım vardı, hatırat. Yine anlatmışım da tekrar edeyim, güzel bir hatıra. Onun adı da Müslim'di, Terzi. Urfalı. Urfa Siverek'ten. Çok hoş bir derviş, hoş bir insan. Ve konuşuyoruz dedi, bir gün dedi, şeye gittim dedi, Urfa'ya. O mancınıkların oraya çıktım dedi. Böyle dedi, dalmışım dedi. Kalbimden sitem ediyorum. Allah'ın zalimi, Nemrud'a diyorum. Allah'ın zalimi. O İbrahim'den ne istedin yani? Ne dedi de bu o ateşi yaktın, buradan tuttun onu fırlattın içine. Böyle sitem ettim durdum diyor. Böyle dayanmışım mancınığa diyor. Böyle uykum geldi. Yan düştüm uyudum. Gözüm uykuya girer girmez diyor rüya. Baktım diyor karşıdan yer yarıldı. Yerin içerisinden bir adam çıktı, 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 çıktı. Minare kadar bir yer. Çıktı diyor böyle durdu karşıma. Tam tepeme durdu. Böyle ayağını bastığı zaman yer çöküyordu. Diyor dedi ki ben Nemrud'um. <laughs> Söyle bakayım Allah'ın hangi işini beğenmiyorsun sen? Ben kendim mi kendimi Nemrut yaptım? Korkumdan diyor, <laughs> korkumdan beni ezecek diye diyor. Heyecanla fırladım yerimden diyor. İstiğfar, istiğfar. <laughs> Sen neye gerek senin Allah Nemrut'ta yaradan Allah filanı. <laughs> İbrahim'de yaradan Allah. Sana düşen orada ne vazife var onu yapacaksın. Şimdi ya bir düşün yani ey Allah'ın zalimi yani Musa Aleyhisselam'ın arkasına verdi ha ha ha. O da asasını attı, denizi böldü. Yani şimdi ne istiyordu Musa'dan? <laughs> Ama öyle işte Allah ne diyeceksin öyle yapıyor ha. Öyle yapıyor. Bu da öyle. Yani Bediüzzaman gibi zatlar, böyle çığır açan insanlar İslam'da, bunlara seyir-i sülûk falan tabiri şey değil bu. Ama bir türlü anlatmak lazım yani makam mertebesinin yükselmesini. Onun için öyle diyoruz. Evet.